dokuz Haziran Pazar günü yapılan olağanüstü genel kurulda KOCAELİSPOR Yönetim Kurulu'na seçilen KOCAELİSPOR Yönetim Kurulu, Başkan Recep Durul Başkanlığında Yönetim Kurulu toplantısı yaparak görev dağılımı yaptı.
Korkmuyoruz başkanım.
KOCAELİSPOR Yönetim Kurulu'nun yaptığı görev dağılımı şöyle. Yönetim Kurulu Başkanı Recep Durul, Başkan Vekilleri Bilal Cem Acar, Yaşar Can Aslan, İdari İşlerden sorumlu As Başkanlar Veli Başkurt, Ahmet Arık, Mali İşlerden sorumlu As Başkan Gürhan Darcan, Basın ve Medya İlişkilerinden sorumlu Başkan Yardımcısı Fazile Ayşe Özkurt, Teknik ve Futbol Şube As Başkanı Osman Çakır, İl Futbol Kulüpleri İletişim Başkan Yardımcısı Ramazan Daş, Hukuk İşlerinden sorumlu Başkan Yardımcıları Ahmet Şahin, Kamil Sert, Reklam ve Sponsorluk İşlerinden sorumlu Başkan Yardımcıları Engin Arat, Serkan Akpolat, Stat ve Akreditasyondan sorumlu Başkan Yardımcısı Serkan Bulut, E-Bilet Kombine Kart ve Loca satışlarından sorumlu Kani Furkan Acar, Taraftar ilişkilerinden sorumlu Başkan Yardımcıları Yaşar Can Aslan, Serkan Bozbağ, Türkiye Futbol Federasyonu ilişkilerinden ve Kulüpler Birliği'nden sorumlu Başkan Yardımcısı Orhan Dönmez, Yatırım ve Tesisleşmeden sorumlu Başkan Yardımcıları Kadir Genç ve Serkan Akpolat, Futbol Şube Sorumlusu Başkan Yardımcıları Zeynel Abidin Akyol, Selçuk Kösemen, Kaynak Oluşturma Marka Yönetim Sorumlusu Kamil Sert, Şirketleşme ve Ar-Ge Sorumlu Başkan Yardımcısı Fazile Ayşe Özkurt, Altyapıdan Sorumlu Başkan Yardımcısı Rafet Kırgız.
Tutuyoruz, kenetleniyoruz. Herkes elleri tutuyor birbiriyle. Büyük KOCAELİSPOR işte böyle olması gerekiyor. Alkışlar KOCAELİSPOR Başkanı ve Yönetim Kurulu'na. İnşallah şampiyonluk bu sene gelecek.